Matteo Guendouzi'nin ismi son iki sezonda sık sık Galatasaray'ın gündemine gelmişti. yirmi altı yaşındaki orta saha oyuncusu, iki bin yirmi dört yazında on üç milyon euro bedelle Marsilya'dan Lazio'ya transfer oldu. İtalyan ekibiyle otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar mukabelesi bulunuyor. Masaya O T U R A C A K L A R bu sezon Serie A'da on karşılaşmaya çıkan Fransız futbolcu, iki gol ve bir asist üretti, bugünkü maç hariç. Orta alanda sıkıntı yaşayan İngiliz ekibi Sunderland, onun için yirmi iki milyon sterlinlik bir teklif hazırladı. Kulüplerin kısa süre içinde pazarlık masasına oturması bekleniyor. Ayrılmak istiyor. Matteo Guendouzi'nin takımdan ayrılmak istediği konuşuluyor. Bu sebeple Lazio'nun kendilerine sunulan teklife sıcak yaklaşacağı düşünülüyor. Sunderland bu sezon beklentilerin üzerinde bir performans sergiliyor. Kadrolarını daha da güçlendirmeyi hedefliyorlar.